Of ya, artık yeter, bu ne? Evde ne yapsam sıkılıyorum. Yatıyorum, ders çalışıyorum. Hep sıkılıyorum. Arkadaşım da hiç yok. Ne yapacağım ben? Video konusu da bulamıyorum ya. Yemek yesem çok sıkılıyorum. Videolarımı izlesem gene çok sıkılıyorum. Arkadaşlar ya. Video konusu bulamıyorum. Siz bana yardımcı olur musunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Gerçekten çok sıkılıyorum. Resim çekilsem, yoğunumda paylaşsam gene çok sıkılıyorum. Hemen iş bitiyor. Sonra yukarıya çıkıp burada parti versem gene sıkılıyorum. Çünkü arkadaşım yok arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, şey yapmam lazım benim. Ne yapmam lazım? Video konusu bulmam lazım arkadaşlar. E, video konusu hmm, biraz düşünmem lazım. Allah, şurada dolanayım bakayım aklıma gelecek mi? Arkadaşlar çok iyi bir fikir buldum. Şimdi e, oyunlara gireceğim ve oyunlarda yani oyunlar kaç para kasıyor ona bakacağız arkadaşlar. Mesela diyelim Fashion Store'a girdim. üç yüz lira veriyor. Her oyunu oynayacağım. Bakalım en pahalı hangi oyun ve toplam kaç e, giderimiz oluyor, kaç tane e, kaç para kazanıyoruz, kaç elmas, kaç da kutu veriyor. O zaman arkadaşlar başlayalım. Ben üstümü değiştireyim. Ev kıyafetleriyle durmayayım. Hemen üstümüzü değiştirelim. Ne giyinsem acaba? Heh. Yok, bu olmadı. Çok pembemsi oldu. Bu da olmadı. Ben normal kıyafetimle çıkayım bari. Ya da bu mu? Heh, bu. Aldım. Makyajımı da yapayım. Ay, oturdum. Aslında makyajlıyım ya. Gerek yok bence. Şimdi evet arkadaşlar çıkabiliriz. Arkadaşlar ilk öncelikle, ilk öncelikle size bir duyurum var. Arkadaşlar ben e, biliyor musunuz bilmiyorum ama e, gece üçte P K X D'de takip edildim diye bir video attım arkadaşlar. O video acayip beğenilmiş arkadaşlar. Daha dün attım ve iki yüz altı, iki yüz elli altı görüntüleme almış ve beş tane abonelik kazanmışım. Ya da dört tane, ben yanlış bile biliyorum. dört tane de beş tane abone kazanmışım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir tane arkadaşımız e, benden e, şey istemiş. E, arkadaş olmak istemiş arkadaşlar. Onu ayrı bir videoda arkadaşlarıma ekleyeceğim. E, yani ekleyeceğim. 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 Arkadaşlar söylemiyorum. Ekleyeceğim. O zaman arkadaşlar başlayalım. Çok heyecanlıyım. Paramı aldım. Param elimde. Gidebiliriz. Ay hava neden karanlık arkadaşlar? Hemen gündüz sabitleyeyim.
Kameramda bari düzgün gözüksün. Gündüz sabitleyelim. Ee, gündüz sabitle. Tamam. Şimdi arabam, ay bisikletimize binip gidelim. Yakınmış. Şuradan çıkacağım. Uhu, çok hızlı. Arkadaşlar e, ben bayağı bir kreatör olmak için uğraşacağım. Sizin de desteğinizle inşallah kreatör olabileceğim arkadaşlar. Ama biraz az abonem var. iki yüz yirmi beş abonem var arkadaşlar. Ama sizin sayenizde belki çoğalabilirim. O yüzden sizin desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada en yakın olan oyunlardan biri şu. Şuradaki oyun. Hemen buraya gideceğiz. Bakalım kaç para kazanacak. Arka, kaç para kazanacağız. Monster Lab'a girdik arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Hem de birinci olmaya çalışacağız burada. Hem birinci olacağız hem de kaç para veriyor ona bakacağız. Bir gün böyle arkadaşlarımı toplayarak da böyle bir video çekebilirim arkadaşlar ya da takipçilerimle. Arkadaşlar benimle video çekmek istiyorsanız e, şey e, isminizi ve e, kodunuzu yazmayı unutmayın. Ben size arkadaşlıkları eklerim. E, birlikte video çekeriz. Ya da short videosu. Arkadaşlar sizi e, görürsem, takipçimi görürsem birlikte onu çektirmeden belki video çekebilirim. Evet şu an arıyoruz. Bir kişi hemen buldu arkadaşlar. Ben de bulmam lazım. Arıyoruz. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Aa, almışlar. Buradaki canavar acayip hızlı koşuyor. Ben de buldum. Üç kişi bulduk arkadaşlar. Ha, ben de gitmem lazım. Canavar acayip hızlı koşuyor arkadaşlar. Biz kaçmaya çalışırken o o kadar hızlı koşuyor ki bizi yakalıyor. Normalde bu kadar hızlı koşmasa bence yakalayamaz bizi. Ben öyle düşünüyorum. Buraya girdiler mi? Girmişler. Hemen bakıyoruz şu kapanmadan. Tamam. Evet arıyoruz, hala arıyoruz. Arkadaşlar bunlar dolap, ilk dolaba benzetmeye çalışmışlar galiba. Ama bence güzel yapmışlar. Ben beğendim. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar açıldı. <laughs> Tabii sihirde bir şey yok ama ben öylesine yaptım. Ee, bakıyoruz. Arkadaşlar duvarların desenleri bence çok güzel. Arkadaşlar gizem videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ne videosu istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben sizin istediğiniz videolara göre çekmek çekeceğim inşallah. Bir şey olmazsa, kaza bela olmazsa çekmeye çalışacağım. Şimdi hala arıyoruz arkadaşlar. Bir tane bulduk. Bir tane daha bulmamız lazım bence. Arkadaşlar şunu canavar sandım. Ama canavar olsaydı zaten kırmızı işaret gelirdi diye düşünüyorum. Aynı yerlere mi bakıyoruz biz? Şuraya bakayım.
Ay, burada kesin canavar var. Ee, şimdi diğer tarafa bakalım. Burada yok. Arkadaşlar biz kesin aynı yerleri geziyoruz. Bana mı öyle geliyor ya? Bilemiyorum. Bunlar ne işe yarıyor? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yorumlarda gizemler yazmayı unutmayın. Gizem e, yani gizem yazın ki ben de gizem videoları yapayım arkadaşlar. Hem kendi bildiğim hem de sizin yorumlarınızı olduğu bir gizem videosu çekebiliriz. Arkadaşlar. Ay çok korktum. Ha, şey yeri gözüküyor. Buradan şey geçiyordu. Arkadaşlar nasıl geçeceğim? Arkadaşlar kesin karşıma çıkacak şurada. Arkadaşlar bunlar da çok hızlı koşuyor. Gitme oraya. Arkadaşlar arkamdan yakaladı. Yazık. Ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar arkadan bir insan öldürülür mü ya? Arkadaşlar şimdi burada kaçıncı olduk bilmiyorum. dokuz, doksan saniye kala öldük. Ve üç yüz, üç yüz altmış altın aldık. Bakalım elmas kaç tane alacağız. Bu arada yazıyorum arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Hı. Çıktık arkadaşlar. Şimdi en yakın olan başka bir yere gidelim. En yakın robotun içinde var arkadaşlar. Öyle biliyorum ben. Arkadaşlar şu an gerçekten e, aboneliklerim yükselmesini çok istiyorum. Güzel gidiyoruz bence. E, arkadaşlar e, kendi yani telefonda başka bir telefondan yaptıysanız diğer telefonlardan da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şuradaki hemen alalım. Arkadaşlar bunları saymıyoruz. Bakalım buna mı girelim? Bence Crazy Run'a girelim. Ee, hemen paramızı ödeyelim. Diğer dışarıdaki içinde. Şu dışarıdaki oyun için ve buradaki üç oyun içinde para lütfen alın alın. Tamam verdim. Şimdi girebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar aboneliklerimi yükseltmeye çalışıyorum. Bir telefondan girdiyseniz diğer telefonlardan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve isminizi, e, isminizi ve kodunuzu da e, aç, at, ay yazmayı unutmayın. Onu da demiştim ama gene söylüyorum arkadaşlar, çok heyecanlıyım. İnşallah bir sürü abonelik abonem olur arkadaşlar. Sizlerle birlikte video çekmek çok isterim. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar benim patenim yok ama bu ne? En sonuncu olacağım kesin. Arkadaşlar paten sürüyorlar, hile yapıyorlar. Bana ne, bana ne? Ama biz de bazen paten sürüyorduk yani. Ben de bazen paten sürüyordum arkadaşlar. Ama şu an sürmüyorum. Allah Allah. Onların da sürmemesi lazım ya.
Kızdım. Hemen gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Arkadaşlar ne tarz videolar istiyorsunuz? Korkunç mu, eğlenceli mi? Yoksa böyle nasıl desem gizemli şeyler mi istiyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle hoppala hoppala geldik. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz bence. Ama ben paten değilim arkadaşlar ya. Of. Hile bana ne, bana ne saymıyorum. Hop hop. Evet arkadaşlar geldik. Çok arkadaşlar çok gerideyim. Kaçıncı oldum? Arkadaşlar dört yüz elli verdi. elli altın. doksan bilet. Ha bir tane de kutu verdi. Kutunun içinden de bir tane kutu verdi. Ee, bin üç yüz yok bin üç yüz elli lira kazandık arkadaşlar. Ve bir elmas. Eşya. Tamam şimdi gidebiliriz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tane açmak istiyorum. Şuradaki kutulardan arkadaşlar ne çıkacak çok merak ediyorum. Hemen buna da paramızı ödeyelim. Hop. Paramızı ödedik. Şimdi bir tane açalım arkadaşlar. Eskiden bundan çoğu kişi açıyordu arkadaşlar. Ben de öyle açıyordum. Ha, kedi geldi. Güzel. Devam edelim. Şimdi Fashion Star. Oraya gittik arkadaşlar. Arkadaşlar e, kombinim nasıl sizce? Arkadaşlar ben yaptığım kombinleri beğenmiyorum. Neden ya? Yaptığım kombinleri beğenmiyorum ama bazı kişilerin yani insanların yaptığı kombinleri çok beğeniyorum. Böyle çok kötü olsa da kendilerine göre ben beğeniyorum ama işte ben kendi kombinimi, be-, kombinimi beğenmiyorum arkadaşlar. Ya da bir kez de ben şöyle bir video da gelebilir arkadaşlar. Gizlice arkadaşımı takip ettim. Neler yaptı falan evinde takip ettim. Ahenk. Böyle abartılı giyinmek istiyorum ben. Şöyle şu saç olmasın, bu saç kötü bence. Ya da dur. Böyle yapalım. Eldivenle gerek yok. Ayakkabı şu. Şundan da takalım. Ayrıca hayır ya, bu daha güzel. Yok, bu daha mı güzel? Ona göre değiştireceğiz arkadaşlar. Ben şimdi hemen ten rengimi ve üstümü yüzümü yapmam lazım. Yüzüm tatlı bir şey olsun.
Oo, bu olsun bence arkadaşlar. Bence tatlı ya. Arkadaşlar e, belki sizle de bu oyunu oynayabiliriz. En güzel kıyafeti yapan kazanır falan yaparız. Şimdi bakıyoruz. Üstümüze şunu mu giyinsek? Ha, çok tatlı oldu. İlerle, ilerle, ilerle. Ay yanlış yere gittim arkadaşlar. Buradaydı. Altımıza ne giyinsek acaba? Bunu takalım mı? Yok, olmadı bence. Ay, çok uykum geldi. Arkadaşlar olmadı, gitmem. Ter, ten rengimi değiştirmem lazım ve altımda. Dur, ten rengi neredeydi? Ha, burada. Yok bu saç. Ha, burada ten rengi. Şimdi bunu alalım. Ha, bu. Böyle yürüyelim. Şimdi altımızı şuradan. Ha, şuradan yapalım arkadaşlar. Ama alt yakışmış olabilir, güzel. Oldu mu sizce arkadaşlar? Bence oldu ama şu altlardan birisini yapalım. Yok, çok kötü oldu. Hayır, ne yaptım ben? Arkadaşlar yakışmıyor. Bunu giyinsek. Altımıza bunu giyinsek. Çok komik durdu arkadaşlar. Güzel bir şey yok. Şunu giyinelim. <laughs> Çok komik olduk bence. Evet arkadaşlar, çok komik olduk. Ama bir şey olmaz ki. Bir şey olmaz ki. Ay ayıcığımız gitti. Neden gidiyorsun yumarık? Yumarık. Arkadaşlar süremiz doldu. Arkadaşlar hep bu geliyor ya. Neden hep bu geliyor anlayamadım. Arkadaşlar ben bunların hepsini beş, bunlara böyle gelenlerin hepsine beş veriyorum. Sebebi de arkadaşlar birinci olacaklar mı diye çok merak ediyorum. Evet bakıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da son oyunumuza gireceğiz. Aa, bende. Nasıl olmuşum? Hemen beşler yukarı yukarı beşler beşler beşler. Evet arkadaşlar beş atın. Burada olanlar. beş beş beş. Bu ne? Ahenk. Bence biraz kız erkek karışımı mı yapmış anlayamadım. Arkadaşlar kızın üstünde makyajı var. üç. Ya dört ya. Makyajdan bir puan kırayım. Da üç, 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 üç. Arkadaşlar gene bu çıktı. Buna da beş. Bir gün sizi kazandıracağım inşallah. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bunlar kazanınca ne oluyor ya da kazanmıyorlar mı? Onu da çok merak ediyorum.
Pusat mı? Arkadaşlar bir erkek var, hiç kız yok mu? Buna dört yok. İki arkadaşlar. Çok ahenksiz girmedi ama üç yapalım. Gözlüğü falan, kulaklığı, arkadaki şeyi. Güzel gibi. Arkadaşlar tek kız ben varım. İnanamıyorum şu an. Evet şu an seçiliyor kazanan, kazananlar. Arkadaşlar birinci oldum. sekiz puan almışım. Şimdi ama iki kişi var arkadaşlar. beş, altı, yedi, sekiz. Ha, birisi üç puan vermiş. İkinizden birisi üç puan vermişsiniz. Kim verdi? Tamam arkadaşlar şimdi çıkabiliriz bakalım. Buradan kaç para gelecek? yedi yüz elli arkadaşlar. En çok para gelen şu an bundaydı. Şöyle paranın limitini yazalım. Bunu da aldık. Evet. Son oyunumuza giriyoruz arkadaşlar. Merhaba. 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 Arkadaşlar ben bunu çok sevmiyorum ama gene girelim. Çok dost yürüyüş devam ediyor. Ya arkadaşlar birisi oyun oynuyor. Hatta iki kişi oyun oynuyor. Ama beni de bekleseydiniz. Arkadaşlar beklemek lazım. Beklememiz lazım. O zamana kadar biz de konuşalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ee, ne söylesem size. Arkadaşlar bu arada benim sesimi, karakterimi falan linçlemeyin lütfen. Çünkü herkesin doğal sesi var, doğal karakteri var. İstediği karakteri yapabilir bence. Bana göre böyle arkadaşlar. Yani ben sevmiyorum birisi beni linçlediğinde. Yorum da yazmak istiyorum. Hatta yor- yorum da yazmak istemiyorum. Hatta yorumunu bile okumak istemiyorum arkadaşlar. Yani biraz sinirleniyorum. İnsan böyle istiyor, böyle kararlaşıyor. Hem insanın doğal sesi bu arkadaşlar. İnsan kendi kendine sesini değiştiremez ki video var diye. Hem değiştirse de ses değiştirdi çok belli olmaz mı? Mesela diyelim şu an oyundaki karakterim. Size soruyorum. Ee, size sorduğum için güzel mi kötü mü diye söyleyebilirsiniz. Ya da e, bir şey atarsınız, nasıl desem. E, nasıl giyineceğimi söylersiniz. Yani e, abonelerimin istediği şekilde kıyafet giyiniyorum diye bir video çekebilirim. Yani çok video var arkadaşlar size çekebileceğim. Ama işte bazı kişiler linçliyor. Daha, ama şu an arkadaşlar linçlemeyi şu an açıkladım. Çünkü e, şu şekilde arkadaşlar. Şu an hiç kimse beni linçlemedi. O yüzden herkese çok teşekkür ediyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Şu ana kadar hiç kimse linçlemedi arkadaşlar. Beni linçlemesini de istemiyorum. Utandım. Arkadaşlar çok utandım ben ya. Of. Çok utangaçım arkadaşlar.
Aa, kalp yok. Ha, burada. I love you. O yüzden linçlemeyin arkadaşlar. Ben böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Ama dediğim gibi şu an hiç linçleyen yok. O yüzden mutluyum. Arkadaşlar birazdan biz gireceğiz galiba. Şu kızla mı gireceğiz acaba? Aha gitti. Hadi hepiniz girin. İki kişi var. Arkadaşlar giriyorum. Girdim. Bakalım. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Havada kaldım. Arkadaşlar şurada gözüküyor. Şimdi bunu bulmaya çalıştım. Aa, çok komik. Şimdi kaç tane var bakalım, sayıyoruz arkadaşlar. Siz de saymayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar içinden gitti. on. Evet hadi. Aa, başka da yok. Evet arkadaşlar doğru bildik. on. Değil mi? Evet. Woohoo! Kalp. Kaç tane görüyorsun tavşan? Acaba kaç tane görüyorum? Ay bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, beş. Arkadaşlar belki yirmi beş saydım ben. Hayır, inanamıyorum arkadaşlar, hayallerim suya düştü. Hmm. Zor seviye. Eşek mi zor arkadaşlar? Ay tövbe estağfurullah. Size demek istemedim arkadaşlar. Üstümüze alınmayın. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane arkadaşlar. Arkadaşlar bir de size bir şey söyleyeceğim. Yorumlara e, benimle alakalı soruları sormayı unutmayın arkadaşlar. Soru cevap gelebilir. Çünkü daha beni yeni tanıyacaksınız. Daha yeni P K X D videolar atmaya başladım. Arkadaşlar bu arada yüzümü görmek isteyenler eskideki videolarıma bakabilirler. Oo arkadaşlar dört yüz. dört yüz altın, doksan tane bilet. Bu kadar. Şu görevlerimizi alalım.
Yani arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi girdiğim bu dört oyundan toplam gelir söylüyorum arkadaşlar. Şimdi evin önüne geleyim. Hemen evimize ışınlanalım arkadaşlar. Arkadaşlar evimi de beğenmeyi unutmayın. Yönden takip etmeyi unutmayın. Arkadaşlar şimdi e, altınlardan yani paralardan bir tane üç yüz altmış, bir tane dört yüz elli, bir tane bin üç yüz elli. Yani bir, birincisi üç yüz altmış, ikincisi dört yüz elli, üçüncüsü e, bin üç yüz elli, dördüncüsü yedi yüz elli, beşincisi de dört yüz. Toplamı şu an bilmiyorum arkadaşlar, toplayamadım. Ee, elmaslardan çünkü çok var arkadaşlar. Toplamam biraz uzun sürebilir. Elmaslardan bir elmas geldi arkadaşlar. Biletlerden iki tane doksan. Ee, sonra neydi bunun ismi? Ee, e, eşyalardan bir tane. Arkadaşlar bir şey yazmışım da onu ki şey yapamıyorum. K yazmışım. Ne geldi acaba, bir dakika. He, kutu. Kutulardan da bir tane gelmiş arkadaşlar. O zaman e, dört tane oyundan ne kadar para geldiğini ben size söyledim arkadaşlar. Bu dört oyunun toplamına bakarsınız siz ya da ben videonun sonlarına falan koyarım. O zaman videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.